Merhaba arkadaşlar, Akıl Küpü efsanevi bir meydan okumayla geri döndü. Bugün Squid Game oyuncularını bebeklik ve çocukluk fotoğraflarından tanımaya çalışacaksınız. Bu test ile 30 sorunun tamamını doğru tahmin edebilir misiniz? Her soru için sadece 10 saniyen var, o yüzden dikkatini topla. Ve işte özel bir sürpriz. Videomuza yorum bırakan herkese teşekkür ediyoruz. Bu özel bir çekiliş. Görüşlerini yorumlara yaz ve bir sonraki videomuzda adının geçme şansını yakala. Daha fazla beklemeye gerek yok. Abone ol butonuna bas ve oyuna dalış yapalım. Bu tatlı çocuk sana tanıdık geliyor mu? Sence hangi Squid Game oyuncusu olabilir? Ve doğru cevap 456 numaralı Gi-hun. Evet, eğer sen de Gi-hun'un finale kadar hak ettiğini düşünüyorsan yorumlara yaz. Vay be, en sevdiğim kapibara. Keşke ikisini birden seçebilsem çünkü hiç kapibaram olmadı. Sen hangi kapibarayı seçtin? Thanos'un kapibarası mı yoksa Gi-hun'un kapibarası mı? Thanos'un kapibarasını seçtiysen videoyu beğen, Gi-hun'un kapibarasını seçtiysen abone ol. Hadi bakalım, tercihini yorumlara yazmayı unutma. Bu bebek yüzüne dikkatlice bak. Sence Squid Game evreninde kim olabilir? Cevap satıcı. Kırmızı zarf mı, mavi zarf mı diye soran adam. Şimdi gözlerini dört aç. Bu görselde bir detay farklı. Bakalım fark edebilecek misin? İşte orada. Yeşil renkte Squid Game yazısı, gözlerin lazer gibi keskin. Bu sevimli bebeği bir yerlerden hatırlıyor musun? Bakalım kimmiş? Evet, bu oyuncu 196. Eğer onun oyunlardaki performansını beğendiysen yorumlara yaz bakalım. Şimdi sırada bir başka fark bulma görevi var. Hangisi diğerlerinden farklı? Ve işte burada yeşil renkte Young-hee bebek. Eğer sen de fark ettiysen gözlerim şahin gibi yaz ve devam edelim. Bu tatlı bebek sana tanıdık geliyor mu? Hangi Squid Game oyuncusu olabilir?
Bingo! Bu oyuncu 120. Yani Squid Game'in en dikkat çeken karakterlerinden biri. Sırada kritik bir seçim var. Squid Game eşofmanlı kapibara mı, pembe askerli bir köpek mi seçeceksin, yoksa sürpriz hediyeyi mi bekleyeceksin? Kapibarayı seçenler yorum yapsın, köpeği seçenler beğensin, sürprizi seçenler videoya abone olsun, seçimini bizimle paylaş. Bu tatlı ve masum yüzü bir yerden çıkarabiliyor musun? Kim olabilir? Front Man. Eğer sen de onun soğukkanlı tavrını seviyorsan yorumlara yaz. Şimdi gözlerinizi dört açın. Hangisi diğerlerinden farklı? Ve bulduk, kare maskeli asker. Eğer sen de doğru bildiysen yorumlara yaz. Bu tatlı minik kim olabilir dersiniz? Dikkatlice bakın ve tahmininizi yapın. Doğru cevap. Oyuncu 222. Küçükken de dikkat çeken bir havası varmış. Eğer onun oyunlardaki taktiklerini sevdiysen yorumlara yaz. Şimdi uyuyacağın odayı seçme zamanı. Hangi oda daha havalı? Thanos'un odası mı yoksa Gi-hun'un odası? Hangisini seçersin? Gi-hun'un odası daha rahat ama mor renkli oda daha havalı. Hangisinde kalacaksın? Bizimle paylaş. Bu sevimli bebek Squid Game'de kim olabilir? Haydi tahminlerinizi alalım. Ve işte karşınızda oyuncu 44. Eğer onu hemen tanıdıysan sen gerçek bir Squid Game uzmanısın. Dikkatlice bakın. Görselde bir şeker kalıbı farklı. Bakalım kim bulacak? İşte burada şemsiye şekli farklı. Eğer sen de bulduysan yorumlara gözlerim lazer gibi keskin yaz. Bu minik kim olabilir? Squid Game evreninde onu gördün mü? Evet, bu oyuncu 388. Eğer onun performansını beğendiysen yorumlara yaz bakalım. Sıradaki soru seni düşündürecek. Mor renkte ultra lüks arabaya mı yoksa eski model yeşil arabaya mı binerdin? Seçimini yorumlara yaz ve bakalım en çok hangi araba tercih edilecek? Bu tatlı ve elinde boya kalemi olan bebeğe iyi bak. Kim olabilir?
Şaka değil, bu bebek Thanos küçükken bile her şeyi dengeye oturtmak istiyordu. Eğer Thanos'u seviyorsan beğeni butonuna bir dokun. Şimdi bilgini test edelim. Thanos'un Squid Game'deki eşofman numarası kaçtı? Doğru cevap 230. Eğer doğru bildiysen yorumlara ben bir quiz ustasıyım yaz. Bu sevimli bebeği tanıyor musun? Haydi tahmin et. 11 numaralı asker Noel. Squid Game dünyasında yerini almış bir karakter. Sıradaki soru, hangi kilimi seçeceksin? 1 numara tatlı canavar mı? 2 numara Sünger Bob mu? Yoksa 3 numara özel sürpriz kilim mi? Biri seçenler beğensin, 2'yi seçenler abone olsun. Squid Game temalı kilimi seçenler yorumlara yazsın. Bakalım en çok hangi kilim kazanacak? Bu tatlı bebek Squid Game'de hangi karakter olabilir? Dikkatlice bak ve tahminini yap. Ve işte doğru cevap oyuncu 333. Oyunlardaki stratejik hamlelerini hatırlıyorsan sen gerçek bir Squid Game fanısın. Görselde bir sayı diğerlerinden farklı. Bakalım gözlerin ne kadar keskin. Buldun mu? Evet, işte burada 33 sayısı diğerlerinden farklı. Eğer sen de fark ettiysen yorumlara kartal gözlüğüm yaz. Bu minik kim olabilir? Squid Game'de onu gördün mü? Oyuncu 149, eğer doğru tahmin ettiysen beğeni butonuna bas. Hafıza testi. Tüm kapibaraların yerlerini hatırla. Hadi hafızanı test edelim. Turkuaz, kapibara kaç numaradaydı? Ve doğru cevap 3 numarada. Eğer doğru hatırladıysan sen bir hafıza ustasısın. Bu çocuğun kim olduğunu tahmin edebilir misin? Squid Game evreninde önemli biri. Bu polis memurunun çocukluğu. Eğer onun hikayesini hatırlıyorsan yorumlara yaz. Hadi bilgini test edelim. Frontman'in kardeşinin adı neydi?
Doğru cevap Hwang Jun-ho. Eğer doğru bildiysen abone olmayı unutma. Yine bir fark bulma testi. Görseldeki farklı detayı görebiliyor musun? İşte burada yemeği bol olan tablot farklı. Eğer fark ettiysen yorumlara dikkatim efsane yaz. Bu sevimli bebek kim olabilir? Hadi tahmin et. Ve doğru cevap Cheolsu. Eğer doğru tahmin ettiysen harikasın. Beğeni butonuna basmayı unutma. Squid Game temalı eşofmanlardan biri diğerlerinden farklı. Bakalım bulabilecek misin? İşte burada. Eşofman numarası 11 olan farklı. Eğer sen de bulduysan yorumlara dedektif gibiyim yaz. Squid Game'de hayatta kalmak için bir takım arkadaşına ihtiyacın var. Hangi oyuncuyu seçiyorsun? 3, 2, 1, başla. Takım arkadaşın kim çıktı? Hemen yorumlara yaz ve en iyi ikili kim olacak görelim. Ve böylece bugünkü Akıl Küpü quiz'i tamamladık. Kaç tane doğru bildin? Yorumlara yazmayı unutma. Ayrıca beğenmeyi, abone olmayı ve buradaki diğer heyecan verici videolara göz atmayı unutma. Bir sonraki meydan okumada görüşürüz.